Bu ümmet çok değerli bir ümmettir. Niye? Hiç soruyor musunuz niye? Belki biliyorsunuz da ben yine de bir iki şey söyleyeyim. Müslümanlar, bir, kim var? Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem var değil mi? Peygamberlerin efendisinin ümmeti. İkincisi, Kur'an-ı Kerim, Kur'an-ı Azimüşşan. Fihi haberu men qablekum ve nebe'u men ba'dekum. Kur'an-ı Azimüşşan'ın içerisinde öncekilerden de sonrakilerden de haber var. Onun için bu ümmet hem peygamberiyle hem kitabıyla çok değerli bir ümmettir. Diğer ümmetler de yani ehli iman değerlidir. Fakat Kur'an-ı Azimüşşan'ın hükmü bütün kitapların hükmünü silmiştir, içine almıştır. Hazreti Nebi'nin getirdiği şeriat bütün şeriatları yürürlükten kaldırmıştır. Son ümmettir ve daveti cihan şumuldur. Lokal değildir. Yani belli bir sınıra matuf değildir.